Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir sürenin ardından arkadaşlar Dan The Man'i yine çekiyoruz. Evet, Dan The Man X Jetpack Joyride diyor arkadaşlar. Evet, böyle bir oyun var. Bir de bu Max Game Studios nereden çıktı? Neydi buranın bu o şeyin ismi abi? Studios muydu? Neydi? Vallahi unuttum arkadaşlar. Girerken gösteriyor ama bu işte Dan The Man yapanların başka bir oyunu arkadaşlar birleştirmişler ve görüyorsunuz ana menü böyle olmuş arkadaşlar. Çok farklı olmuş. Çok böyle teknolojik olmuş yani, çok değişik olmuş. Güzel olmuş. Burası gene aynı, bu hikaye seçin panel aynı ama yeri kalan farklı arkadaşlar. Yani hani böyle oldu, daha iyi olmuş. Hani eskisi de kötü değil ama ben eskisini ilk biraz daha sevdim. Sonra bu da güzel göründü bana. Ya bu da güzel olmuş. Yani eskisi daha böyle hani eski tür bir şey olduğu için o daha bir ayrı nostaljik oldu bana. Neyse arkadaşlar, ben Barry'i yükselttim arkadaşlar. Diğer karakterlerle oynamayı düşünmediğimden dolayı ben Barry ile oynayacağım. Bir videoluk olacak. Bir tane arkadaş demiş işte Dan The Man'e güncelleme geldi diye. Ama şöyle bir güncelleme, dehşet bölgesi falan buzdolabılar açık. Onlara bakmadım. Bunlara yeni ekstra bir şey gelmiş mi? Bunlara ekstra bir şey gelmemiş. Hemen dehşet bölgesine bakalım. Arkadaşlar farklı rozetler falan gelmiş. Bunları tekrar oynamayı düşünüyorum bu arada. Dan The Man'i nostaljik yapmak için arkadaşlar tekrar belki şimdi değil çünkü Earth 1 var daha yan oyunlarımız var. Şöyle bir şey getirmişler. 0.96 diyor ya. Bu 0.96 arkadaşlar şöyle. Bu avatar almak için hikaye modunun tüm yıldızları toplayayım. Şu 15 tane yıldız toplayınca giriş şeyini alıyoruz. 0.90 0.96 şöyle normal zorlukta tüm yıldızları alırsak ortadakini alıyoruz. Zor zorluktaki yani şunu diyor. Bakın şurada kilidi açmak için hikaye modunu ilk normal zorlukta tamamlamamız gerekiyor. Oradaki yıldızlar hepsini alırsak da zor arkadaşlar. Zor şeyini alırız. O bayağı havalı yalnız, onu almak isterseniz alabilirsiniz de. Bakın şuradaki panel de değişmiş. Bakın solda Ber'in 16 level yazıyor ya, o bile değişmiş. Bayağı bir şey değişmiş. Bugün konumuz bunlar değil ama bosslar değil arkadaşlar. Bugünkü konumuz arkadaşlar özel etkinlik. Özel etkinlik arkadaşlar farklı bir etkinlik getirmişler. Bunları bu etkinliği sizlerle galiba ben oynamamıştım. Emin de değilim yani, oynamamış olmam lazım. Bir sandık kazandım. Evet, güçlendiriciyi buradan alıyoruz abi, çok güzel. Hileleri yükledim tabii arkadaşlar. Çünkü hani bunu zaten bakmak için de. Şimdi şöyle bir silah almayalım abi, gerek yok. Ha, bir tanesini alayım. Yumruğu alayım, kalkanımı alayım, hemen öldürmeyelim abi o zaman. Zaten full şeyi. Bakın arkadaşlar bu şey o Jetpack Joyride'deki başlangıç gibi yapmışlar. Burada aynı böyle başlıyoruz. Aynen öyle. Evet. Göz kırpıyor. Ha diyor, bu ne olmuş ki burada diyor. Aynen öyle.
Sesi bir tık açtım ama inşallah çok gelmiyordur. Evet. Yani değişindi mekaniklerine biraz alışmam lazım. Unutmuşum ya Dan the Man'in mekaniklerini. Aha geliyor benim oradan bir tane eleman. Gel bakayım. Biz bunu sizler oynamamıştık galiba. Ben tam seriye başlayacaktım. Öyle bir olay olmuştu. Tam seriye başlamadan önce bu etkinlik vardı. Tam seriye başladıydım, bu gitmişti. Ya arkadaşlar bunları zaten olayını biliyorsunuz. Bunlar özel etkinlikte olan elemanların yaptığı hareketleri yapıyorlar. Yani aynı dövüş stilleri var bunlarda ama tipleri farklı. Belki birkaç özellikleri farklıdır falan. Bir de ben bu... Aa, biraz ses fazla geliyor. Neyse şöyle gelsin bakayım ya. Zaten bir video olduğu için birazcık şey olsun. Ses az veya çok gelsin, bir şey olmaz da. Evet. Evet, mekanikten alıştım diyebilirim şimdiden ha valla. Hop. Hatta benim şöyle bir hamlem vardı, bir dakika. Hala yapabiliyor muyum onu? Hop. Aa, valla yapabiliyorum. Hop. Şöyle yapıyordum. Yok buradan atlamıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar eğer videoyu beğenirseniz tabi izledikten sonra like atmayı ve kanalda eğer seversiniz veya sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Bana ciddi anlamda güzel bir hem neşe hem motivasyon hem de destek olmuş olursunuz. Tabi gönlünüzden geçiyorsa her zaman söylüyorum zaten. Bugün ortada bir gelmeyecek işte bundan dolayı. Aha öldüm sandım. Orada çünkü genelde böyle oluyor. Ben bu oyunun bazı şeylerine alıştığım için. Altında bir yer var, tam düşeceğiniz zaman bir platform çıkıyor altınıza ve sizin hayatınızı kurtarıyor öyle yani. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ben biraz ulti kullanayım. Gel. Aa bunun ultisi abi. Benim dibime gelmen lazım. Yani menzilli adamlara işlemiyor bu ulti bu arada. Çünkü uzakta kaldıkları için. Allah! O neydi be, roket geldi. Bu özel etkinliği belki arkadaşlar sizlerle beraber bitirebiliriz. Hani bu bölümde içinde bu galiba bölümlü bir şeydi. Tam bilmiyorum. Sanki bölümlüydü, bilmiyorum. Ben bir YouTube videosunu izlemiştim. Bu videoda Allah Allah. Baktık. Bölümlü ve biz bu videoda bitiremedik. Mesela 25 dakika falan oynadık ve bitiremedik. Çünkü genelde öyle olabiliyor. Dan the Man'in bölümleri uzun olabiliyor. Gel oğlum. Hop hepsini anda ama böyle de çok iyi dövebiliyoruz. Hop sen de tuttum ve seni de dövdüm. Aynen de çıkıyor. Allah'tan reklam hani hileli yükledik de şey olmuyor. Aha! Bunu hatırlıyorum bak. Bunu ben o zaman oynadığımda da vardı abi. Aynı etkinlik ama belki daha farklı şeyler getirmiş olabilirler. Abi bu çok güçlü. Bu çok güçlüydü, hatırlıyorum ben bunu. Bu çok ölmüyor yani bu.
Gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Yani buna bayağı vuracaksınız anca öyle ölüyor. Yani bakın AK falan veriyor. Aa keşke yükseltme yapsaydım. Bir de yazılar falan böyle biraz daha tatlı olmuş arkadaşlar. Benim hoşuma gitmedi değil aslında bak. Mesela şöyle. Bakın 15 yazısını görüyorsunuz ama 15 biraz daha böyle tatlı olmuş. Abi ben silahları yükseltmedim ki. Allah. Aa öldü. Çok da güçlü değilmiş be sanki. Ben bunu çok fazla güçlü hatırlıyorum da o yüzden. Aha. Dono Steel. Ay nasıl biz bitirdik mi? Arena 1'de 1 tamamlandı. Ay bölümlü değilmiş. Ben bunu yanlış hatırlıyormuşum. He, bu etkinlik sürekli. Bu özel seviyeyi tamamla. Oyna diyelim mesela. Gene koruma kalkanı alacağım arkadaşlar ve tavuk almama falan gerek yok. Satın almanın pişmanlığı. Bu ne abi mesela? Aa özel seviyeler falan var. Belki ikinci videosu gelebilir arkadaşlar bunun yarın. Yarın değil de başka bir gün. Yani bakarız. Güzelmiş bak. Ortamı beğendim. Abi çok iyi. Süre var tabii, ben buna alışkınım. Allah belan, aynen abicim alışkınmışım. Aa bunlar köpek gibi üstüme atılıyor. Herkese bir tane getirdim başarımı, efsaneyiz abi. Allah. Ya harbiden bunlar güzel etkinliklermiş. Ben bu Dan The Man'de pek etkinlik olaylarına girmiyordum. Ama güzelmiş. Gel bakayım sen. Hop seni bir atayım, sen diğerini de öldürelim. Güzel, tamam tamamladık. Tamam güzelmiş. Burada arena 1'de 1. Hoş bak, bu bölümün içerisinde belki bilmiyorum ikinci bölüme gerek kalır bilmiyorum da oynayabildiğimiz kadar oynayalım arkadaşlar. Yani maksat güncellemeyi size tanıtmak yani. Silah yükseltmeyi yapamıyoruz ama maalesef. Neyse böyle oynayacağız artık, yapacak bir şey yok. Bu özel seviyeyi tamamla bölüm 2. Bölüm 2'si falan var bunun. Çok garip ya. Roket alayım hadi. Piller hariç. Abi efsane başarımlar var. Aa, bu oyun efsane ya. Bu oyun hala bir efsane işte. Bir de zaten birinci video özel 15 10, en sevdiğim oyun videosu vardı bildiğiniz üzere. O videoya koydum Dan The Man'i zaten. Kaçıncı sıraya koymuştum? Aa, biraz altlara koymuş olabilirim. Biraz altlara koydum. 10. sıranın altındaydı ama 12. sırada falan da ama yani güzel oyun arkadaşlar gene. Çünkü diğer oyunlar ayrı bir güzel olduğu için hani bu oyun da güzel de tabii de. Oyunlara biraz daha yükseğe koymak isterim. Yoksa bu oyun kötü değil asla. Çok güzel ya. Bunu çekip şey yapamıyoruz. Bu bizim robot halimiz abi. Hop roket de kafasına vurayım. Ölmüyor değil mi? Hala ölmemekte ısrarcı arkadaşımız.
Abi sonunda öldü. Yalnız sonunda öldü. Harbiden zor şey ya. O eleman çok zor. Vurmuyor bize. Vuruyor da hani az falan vuruyor. Hasar az da. Çok can var. Burada tamamlandı arkadaşlar ve kırmadığımız herhalde bir şey bu kalmış. Güzel güzel, hoşuma gitti bu etkinlik olayları falan. İnternet açık bu arada, yani internet açık oynayabiliyorsunuz. Bu özel seviyeyi tamamla, o bayağı yok aslında tamamlarız ya bu bölüm içerisinde diyeceğim ya, belki de tamamlayamayabiliriz. Bakalım arkadaşlar, şuradan bir koruma kalkanı silah alalım. Belki ikinci videoya kalabilir arkadaşlar. Belki hani 20 dakikaya 25 dakika falan yaptık baktık. Bölümler bir tane bölüm, bir iki bölüm kaldı. Ki sanmıyorum, belki muhtemelen bir bölüm kalacak. Ama iki bölüm de kalabilir, bilmiyorum. Ya bunlar kolay ama yani. Hepsini oynayayım ben ya. Allah belanızı vermeye. Ben hepsini oynarım yani. Bu zevkli bunlar. Hadi. Nerede adamlar? Sağımda solumda belirliyorlar ya. Bunlar nasıl bir deli değişik abi. Hadi gelseydi. Aa bak ultim şey olmasını bekliyor. Bunlar da böyle bir şeylik var. Çakallık var hani. Ulti gidecek anca öyle saldıracak çakallar. Hepsinde böyle. Normal adamlarda, düşmanlarda da böyle. Ben biliyorum. Çok güzel abi. Bu özel seviyeyi tamamla bölüm 2S diyor. O ne? Tamam abi, bunları aldım. Bu bölüm 2S dediğine göre buranın ikinci bölümü mü? Allah Allah. Başlangıç ayını atla diyelim. Aynı şeyler olacak anladığım kadarıyla. Kanka başlangıç aynı mı? Yo, farklı bu. Bu köpekler falan var. Dronlar var acı. Bu farklı acı. Aynen, ben bunları oynarım. Çok zevkli bunlar ya. Aynen öyle. Gel oğlum. Allah 5 can gitti. Tamam, başka bir şey var mı? Unuttuğumuz yok arkadaşlar. Bunu nasıl alacağım bunu bilmiyorum açıkçası söylemek gerekirse. Bunları yendikten sonra herhalde, bilmiyorum. Çok güzel.
Allah. Kaçtı benden. Ha, şunları bir alan kıralım abi. Çok güzel. Tabii benim işime yaramıyor para şu anda. Çünkü zaten sınırsız. Ama siz oynadığınız arkadaşlar işinize yarar. Yani hileli oynamıyorsunuz, işinize yarar. Burada da bir like butonu var, baksanıza. Like. Like buton demeyeyim de. Simgesi var. Beğenme şeyi var. Ya da sırf öyle yapmış da olabilir. Yani like'la ne alakası? Alakasız da olabilir ki öyledir muhtemelen. Okey diyor yani. Yaparsın buraya diyor. Galiba bir anlam ifade ediyor, bilmiyorum. Sen bir elektriğe çarpılsaydın ya, parlıyor. Çok para topladığımız için ama ne kadar para topladığımızı tabii biz bilmiyoruz arkadaşlar çünkü hileli. Bak şuradan şu hareketi yapamadım. Ben üstten direkt atlamaya çalıştığım için. Hadi şimdi sen de kırmadan gidemiyorum. Öyle bir alışkanlığım var. Abi roketler geliyor Allah. Roketler geliyor acı. Abi ha, rokete çarptı adam. Adam rokete çarptı gitti. Daha doğrusu roket ona çarptı. O ona çarpmadı da. Ya boş çıkacağını bildiğim için direkt ben zaten yürüdüm. Elmasçı falan çıkıyor zaten genelde. Egzersiz belası abi, yazılar falan çok tatlı olmuş. Bak bu öncekiler daha piksel aslında, oyuna daha uyumluydu ama. Yok ya, bu da güzel. Hoşuma gitti bu bölümler ya. Allah'ım yarabbim, bunlar böyle bana gelirken ölüyorlar. Allah. Yalnız arkadaki müzik şimdi fark ettim arkadaşlar. Daha demin de bu müzik var mıydı? Tam duyamadım da. Şey müziği ya bu dehşet bölgesindeki müzik galiba. Aynen, dehşet bölgesindeki müzik. Allah Allah, neyse. Burada gizli alan yoktur diye düşünüyorum bu oyun. Oo, iki tane çıktı. Yalnız herhalde biz bunları ikinci bölüm yapacağız arkadaşlar. Diğer bölümde biz bunları bitiririz.
Ben biraz hikaye modunda ilerlerim. Oradan silah yükseltmesini açarız arkadaşlar. Bir de bunlar uçuyor. Şimdi fark ettim abi. Şimdi fark ettim de söylemedim. Uçuyor bunlar abi. Ama bunlar daha güçsüz, anladım. Çünkü daha hızlı öldüler, bilmiyorum. Ve bu da bitti. Oo şey geldi. Do not steal. Lütfen. Bunu kullanmayın diyor abi. Galiba. Aha. Para sıçtı. Affedersiniz. Kuş. Arkadaşlar sonra 2-3 level falan oynarız ama galiba yetişmeyecek. Bu özel seviyeyi tamamla bölümce. İkinci bölümü yapacağız, belli oldu ya valla. İlla ikinci bölüm yaptıracaksınız. Neyse tamam, yaparım ben de, sıkıntı yok. Bak bak Allah, ben silahla ateş edecektim, adamı tutmuşum. İstemedim de olsa. Bunun bu arada stage'leri falan da var. Bayağı stage var arkadaşlar. Onları da gidip izleyebilirsiniz. Ben video olarak izletebilirim. De. Ya sizin izlemeniz daha şey olur. Kolay olur. Daha şey olur. Ama bilmiyorum. Belki eğer izlet yani şey yorumlarda şey gelirse abi işte sen de onun videosunu çek, hani o stage'leri izlet videoda derseniz izletirim. İstek gelirse izletirim yani. Allah belanı. Harbiden kolay ya. Ya da karakter full olduğu için mi diyeceğim de bu zamana kadar hani oynayan zaten karakteri fuller ki abi. Metal zarflı mermi. Ha bu hala var, suda zıplıyor böyle bir bölüm bittikten sonra. Kaç tane kaldı? Aa yo, 3 level kalmış. Az kalmış. Tamam tamam, oynayalım oynayalım oynayalım. Bunları oynayıp bitirelim arkadaşlar. Bir videoda arkadaşlar tüm etkinlik bölümlerini bitiririz. Gel oğlum gel. Sen aptal aptal geleceksin. Sen sonra öleceksin. Senin sonun ölümle bitecek. Yeah. Kesmeye gerek kalır mı acaba? Onu şu an düşünüyorum da. Ah, ben o hareketi yaptım ya. Sizi çakallar sizi. Hop ağzına vurdum valla. Başka silahım yok değil mi? Tamamdır. Hop çarptım herkese.
Gel gel. Sen de çarpıl. Aa, çarpılmadın. O zaman gel benim üstümde öl. Nerede o bu arada? O da benim aramaya gitti. Ya sen nasıl bir aptalsın? Gel benim gözümün önünde öl işte ya. Bak dakikayı uzatıyor. Sonra beni sinirlendiriyorlar ya. Arkadaşlar 3 bölüm kalmış ya. Az kalmış. Tamam onları oynayalım arkadaşlar. Onları oynayalım ve sonra bir tane daha bir şey vardı. O ne abi? Oradaki şey ne? Çok oyunculu ha. Çok oyunculuğa gerek yok ya. Şu özel bölümleri oynayalım. Abi özel bölüm ismini göremedim. Tamam lan, silah yükseltmesini açmaya gerek kalmadı abi. Biz bu bölümde bunları bitiririz. Oo, şeyler geldi. Ajanlar geldi. Ajan değil de. Bunlar ne? Jetpack'le gelenler. Allah öyle. Artistik ya. Bak ulti şeye gitti. Yaklaşmayın. Sıkarım. 80 düşmana 80 düşmanı silahla yani abi tamam. Konuşamadım, ağzım yine kuruduğu için konuşamıyorum tabii ki. Mantıklı. Gel. Aptal seni. Bir yere düşerim diye korkmadım değil yalnız aşağı inerken ha. Abi ne yaptım ben? Abi ne yaptım ben? Yine yanlış yaptım. Ya bunu yapayım ama. Çok da önemli değil tabii de. Ama bunlar bana bir şey yapamıyor ya. Bunlar bana vuramıyor ki ha. Baksana böyle aptal aptal ölüyorlar, geliyorlar, ölüyorlar. Aptal bunlar, harbiden aptalmış. Zaten oyunda da şeydi. Hani bunlar bizden kaçıyordu, bize saldıramıyordu. Bilmiyorum, belki ilerleyen zamanlarda saldırıyordur da. Oyunun sonu var mıydı bilmiyorum. Berry Stickers oyunu vardı. Jetpack Joyride işte. Oyunu oynayan varsa arkadaşlar yorumla yazsın, oyunun sonu var mı? Yok diye biliyorum. Skor oyunu diye biliyorum ama belki de vardır. Hikayeyle alakası yoktur. Ben ilk başta var sanıyordum, sonra ben bilmiyorum. Yoktur, yoktur diye biliyorum ben yani. Çünkü ben bayağı oynamıştım ve sonu yani bilmiyorum, gelmemiştim. Ya çünkü hep aynı olduğu için hani bayağı oynayıp hani şeyden şimdi diyeceksiniz oyun belki uzundur da hep aynı şey olduğu için hani. O yüzden. Hop senin üstüne ben bir atılayım. Sen de kafanı bir kapat şey yapayım. Kafanı kapatayım, evet. Hayır, aa, yaktı beni ya. Terbiyesiz insan. Sen o aşağı in. Sen o aşağı in. Sen o aşağı in. Sen o aşağı ineceksin oğlum. Hah, öyle kafana vururlar işte. Artiste bak. Sen de şöyle kafanı uçayım. Allah, şuradan silahlarımızı bence bir alalım. Aldım.
25 düşmanları çevreyle yani 25 düşmanları değil abi. Düşmanı olacak o. Yanlış yazılmış. O hata önceden de vardı zaten. Ben videosunu çektiğimden beri var o yanlış. Ama belki de bilerek yazmıştı, bilmiyorum. Öyle mantıklı görmüşlerdir. Allah sana kapatayım derken kendi masaya girdim. Ve arkadaşlar tüm etkinlik bölümlerini bitirdik. Tek videoda arkadaşlar 20 dakika içerisinde hepsini bitirdik. Güzel. Tamamdır. Hatta videonun girişi falan sayın 18 dakikada falan bitti. Ve arkadaşlar güzel. Tüm etkinlik bölümlerini bitirdik değil mi? Hemen şöyle bakalım arkadaşlar ve görev diyor. Yani görevler bitti. Bilgi diyor arkadaşlar. Bilgi ödüllerle ilgili bir şey arkadaşlar. Aynen biz görevleri oynadık arkadaşlar ve gerçekten güzel görevlerdi. Ne diyor abi? 5 ödül makinesinin jetonları oyna. Ha bu oyna şey görevleri bunlar, aynen pardon. Dedim bunlar da mı oyun yoksa şey bunlar 20 gıda ürünleri dedim. Bunlar başarım gibi şey. Asıl bunlar görevleri oynadık biz. Güzel görevlerdi arkadaşlar. Güzel hoş görevlerdi. Çok oyunculuğa gerek yok arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadar olsun. Uzun bir zaman sonra arkadaşlar Dan The Man'in bakın arkadaşlar. Ya burada işte çatışma için hazırlan. Denver'da savaş hazır. Josie çok şok edici bir keşifle karşılaşıyor. Savaş dediğimde ne oluyor ya? Savaş. Savaş dediğinde bir şey olmuyormuş. Neyse. Ben ücretsiz kostüm mü? İddia. Bunlara bastım da bir şey olmuyor ama. Şurada arkadaşlar bakın solda video var ya. O videoya basarak arkadaşlar şu işte. Bastım gitmedi değil mi? Gitmesin zaten. Eğer isterseniz o videoları sizlerle beraber izleyebiliriz arkadaşlar. Eğer isterseniz ya da gidip ben kendim izleyeyim diyorsunuz, o da olabilir tabii de. Hani eğer isterseniz sizlerle beraber izleyebiliriz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar eğer video beğendiyseniz like atmayı ve kanalda eğer seversiniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.